Abdurrahman Dilipak, Yeni Akit, İlahlar Savaşı'na hazır mısınız? Deizm tartışmasını unutun. Birileri hani şu peşlerinden koştuğumuz idollerimiz olan zamane tanrıları yok mu? Bill Gates, Elon Musk falan gibi. Onlar tanrıyı tedavülden kaldırmak için yola çıktılar. Artık siz de tanrı olabilirsiniz. Yani sözün özü deist olmanıza gerek yok. Siz tanrı olacaksınız yahu. Metaverse'e girin, Genesis'te yeniden yaratılacaksınız. İşler tersine döndü. Ufaklıklar deist olurken babalar ya da büyük biraderler tanrı olmaya hazırlanıyorlar. Haydi business'lar, yıllık geliriniz 1 trilyon dolara ulaşacak. Metaverse'e katılmanın tam zamanı. Tanrılar tanrısı Lucifer sizi yeryüzünde bir cennet ve ebedi bir hayata çağırıyor. Hem zaten ne diye Ankara'ya da Antalya'ya önemli bir toplantı var ya da bayi toplantısına gidiyorum diye Ukrayna'ya gidip pahalı ve riskli seks partilerine katılacaksınız ki? Zaten Ukrayna'da savaş var. Sen söyle Ukrayna, Katmandu ya da Rio de Janeiro ayağına gelsin. Hem de tek tıkla. İster kumar oyna, istersen sanal dünyanın artırılmış gerçeklik dünyasında Aref'le uyuşturucu al. Daha ucuz ve pratik, garantili bir gözlük parasına. İcabında fetvası da bedava. Hem zaten siz tanrı olma yolunda ilerlerken ne fetvası kardeşim? Starlink hizmetinde yeni dünyaya uçmak için 5G için Ankara çalışıyor. Yeni iş dünyası Metaverse aleminde hayat bulacak. JP Morgan öyle buyurdu. Biz Davos'u beklerken Barcelona fuarında bunlar da konuşuldu. Bizler biyolojik insanın son örnekleriyiz. Bizden sonrası transhümanizm dönemi, biyolojik insan değil, biyonik insan dönemi başlıyor. Cyborgler aslında insan da değil, nesne. Onlar nesneler arası iletişimin bir aparatı. İnsan, hayvan ve bilgisayar network'ünde biyonik bir robot. Sistem dışı kalanlar ötekilerin gözünde çöp. Onları hackleyip kompoza dönüştürmeyi düşünüyorlar. Yani genetik kopyalarını ya da beyinlerinin backup'larını almaya gerek yok. Belki bazıları için olabilir. Onlar da gelecekte ihtiyaç duyulursa klonoide dönüştürmek için bir yedek parça gibi kullanılabilir. Belki bazıları avatara dönüştürülebilir. Siz tanrı olacaksınız, tanrı. Zengin olacaksınız. Jules Verne'ün rehberliğinde ister 40 gün devri alem yapın, ister Elon amcanızla Mars'a yolculuk yapın, isterseniz deniz altında 20 bin fersahta balıklarla bir gün geçirin. Atlantis'e gidin isterseniz, isterseniz astral bir yolculuğa çıkın, başka boyuttaki genomlarla tanışın. İster lucid dream'lerle rüyalarınız daha da renklensin, hayal edin ve artırılmış gerçeklik dünyasında uçun. Zaman ve mekandan bağımsız. Lucifer sizin için günah ve cehennemi olmayan bir dünya vaat ediyor. Eğer yerseniz.
Digital Native'de din, ritüel, seremoni ve ikonografik geleneksel bir anlam kazanacak ve daha keyif verici bir sportif şova dönüşecek. Haydi gençler, konnektivitinizi artırın, bağlanın 5G'ye ve Starlink'le hayatın tadını çıkarın. Kam alın dünyadan, mayi tesnim için çeşmeyi nevpayeden. Lale devri zamanıdır birileri için bu devir. Sahi sizin Metaverse stratejiniz ne Hacı Efendi kardeşim? Sanal hac, sanal umre, sanal Kudüs. Size humanoid imam mı verelim, avatar mı olsun? Hafız imama gerek yok. Bir çip taktın mı Arapça da konuşur, hafız da olur. İsterseniz şeyh efendilerin bir dizi klonoidlerini yaratırız. Haşa sümme haşa. İsteyene Nakşibendi, isteyene Muhiddini Arabi, isterseniz Hanefi, Şafii, Caferi, Sadık da olur. İster Hacı Bektaş, ister Hacı Bayram, ne isterseniz. Cyborg cemaate klonoid imam. Yarın yeni metaverse alemleri de üretilecek. Sahi biz neden kendi tanrımızı üretmiyoruz? Bizim de yerli ve milli bir tanrımız neden olmasın? Bizim tanrımızın adı Kayra Han olmalı. Tanrılar tanrısı Lucifer kötülük tanrısını öldürdüğü için onu geçiniz. Bakın yarın bu metaverse aleminde yeni dünyalar inşa edilecek bu anlamda. Bunlar inşa edilmeye başladı bile. Decentraland, The Sandbox, Somnium Space, Crypto Voxels bunlardan bazıları. Bizim müteahhitler ne güne duruyor? Hadi hurra! Fay hattı olmayan sanal ve artırılmış gerçeklik dünyasında yeni cennetinizi inşa etmeye başlayın. Lucifer sizi ödüllendirecek. Dünya Starlink ve 5G ile bir IoT yani insan, hayvan ve bilgisayarı U borusu gibi eşitleyen nesnelerin internetiyle ülkelerin sınır, rejim ve iktidar yapıları, üretim, tüketim işleri ve ilişkiler her şey yapay zekanın kontrolüne geçeceği için artık para ve hükümetlere de gerek kalmayacak. Global bir köye dönen dünyada siyasetin, hukukun, bürokrasinin yerini yapay zeka alacak. Öğrenen makineler, otonom robotik sistemler hayata hakim olacak da insan bu işin neresinde derseniz o da ne? İnsan yok ki bu oyunda. Biyonik robotlar var. Sistemin biyolojik protezleri. Zaten bu kadar insanımsı genoma ihtiyaç yok. Onlar her ne kadar din, ahlak ve gelenekten, hatta biyolojik cinsiyetten soyutlanmış birer gender bireyi olsalar da. İnsansız hava, kara, deniz araçları olacaksa şoförleri, pilotları, kaptanları ne yapacaksınız? Ya da öğrenme diye bir şey olmayacaksa beyne yükleme yapabiliyor ve silebiliyorsanız okullara ne gerek var? Öğretmene, öğrenciye ne gerek var? Humanoidler her şeyi yapacaksa doktora, mühendise, işçiye ne gerek var? Sahi bu kadar çöp adamı ne yapacaksınız? Şimdi birileri bir yandan da 6-7G'ye hazırlanıyor. Allah şerlerinden emin eylesin. Size genetik hastalıkların tedavisinden daha konforlu, kaliteli, sağlıklı bir hayattan söz ediyorlar. Bu Lucifer'ın bir yalanı. Biliyorum, yeryüzünde bir cennet ve ebedi bir hayattan söz ediyorlar. Evet, Allah'a savaş açıyor bu şeytani güçler ve bizim giderek lightlaşan Green Business'tan birileri bu yalana şimdiden inanmış gözüküyor ve bilerek ya da bilmeyerek Lucifer'ın misyonerliğini yapıyor. Oysa bilmek gerekir ki cehennemin yolları iyi niyet taşlarıyla döşelidir. Makineyi kullanabilirsiniz, o sizin proteziniz olabilir ama makine sizi kullanıyor ve sizi kendi protezi haline dönüştürüyor, nesneleştiriyorsa orada bir yanlışlık var demektir. Unutmayalım ki ağuyu altın tas içre sunarlar, bal da onun suç ortağı. Biz dün pandemi, bugün Ukrayna ile uğraşırken birileri şeytani bir plan peşinde. Sahi Ukrayna savaşı ya da kapıdaki Çin savaşı yeni dönemin ultra postmodern çağın ilahlar savaşı olmasın. İlah ne mi demek? Hani onlar size bir şey söylerdi de siz o şey üzerinde düşünmeden o şeyi kabul ya da reddetmez miydiniz? İşte bu onları ilah ve Rab edinmek demektir. Onun için bize din ve devlet büyükleri ya da kim olursa olsun herhangi bir sebeple onları ilah ve Rab edinmememiz emredilmektedir. Hatırlatırım, masiyette itaat yoktur. La ilahenin manası budur. Allah'a iman eden kişi hiç kimseyi ya da nesneyi put ve ilah edinmez, edinemez, edinmemeli. Deccaliyet, siyaset, bürokrasi, akademi, medya, sivil toplum kuruluşları içimizdeki beyinsizler üzerinden ağlarını örmeye devam ediyor. Siber bir savaşa hazır olun. Deccal tabakta, Deccal'in adamları akıllı evlerde, sistemlerde gizli. Biohackerlar aslında yeni dünyanın biyoteröristleri. Bunları çevrenizde doktor ve gıda mühendisi olarak da görebilirsiniz. Yeni katiller için insan öldürmek sadece bir tıktan ibarettir. Kansız, patırtısız. Great Reset'ten neden söz etmiyorlar ya da yeni normal dönemden, transhümanizmden söz eden var mı? Helal sentetik et diyorlar da klonoidlerden, kimeralardan neden söz etmiyorlar? Kafanıza çip taktıklarında iş işten geçmiş olacak. Siz portakal ağacında karanfil kokulu sarımsak hayal ederken dünya başka yerlere götürülüyor birileri tarafından. Siz şeytansız, cehennemi olmayan bir dünya hayal ederken şeytanın kucağına doğru koştuğunuzun farkında mısınız? Kaçtığınızı sandığınız şeye doğru koşuyorsunuz. Bu zamanımızın en büyük fitnesi. Benden söylemesi. Hoş, birileri için söylesen de bir, söylemesen de. Çünkü gözleri var görmüyorlar, kulakları var duymuyorlar, kalpleri var hissetmiyorlar. Selam ve dua ile.